Efendim Anadolu Döner'deyiz, Sincan Şubesi'ndeyiz. Sayın Bekir Bolat'la beraberiz. Yönetim Kurulu Başkanı 9. Şube. Döneri soracağız, şubeleşmeyi soracağız, ticareti soracağız. Bekir Bey, öncelikle hayırlı uğurlu olsun efendim.
Çok teşekkür ederim efendim. Sincan
9. şubedesiniz efendim. Bugün Sincan'dayız. Şubeler Bekir abi ilerliyor, gelişiyor. Ankara'da döneri sevdi herhalde.
Ankara döneri zaten her zaman sever. Ankara zaten Türkiye'de döner potansiyeli olarak en yüksek ildir. Bir de başkentimizdir. Zaten bir insanın bir şeyi başarması için de gayet makul olan şey bu işini sevmesidir. Kaliteli, hijyenik üretim yapmasıdır. Maalesef çok üzülerek duyduk ki haberlerde de çok izledik. İnsanların zehirlenme olayları oldu. Bazı böyle merdiven altı üretimlerden falan kaynaklı insanlarımız hayatını kaybetti. Onlara da Allah'tan rahmet diliyorum. Bu işlerde devletimizin bizleri daha çok denetlemesini istiyorum. Biz denetime her zaman açığız. Bizim işimiz kurumsal olarak büyümek, hijyenik ortamda ve entegre tesisli çalıştığımız için bizde böyle zehirlenmeler yaşanmadı bu zamana kadar. Bundan sonra da inşallah yaşanmayacağını düşünüyorum. İnsanlar işlerini sevsinler. İnsan sağlığı sanayi veya halkın içerisinde bulunduğu mühite göre değişmez. Her yer bizim için, her insanımız değerlidir. Her insanımız temiz, kaliteli yemek yemeyi hak ediyordur.
Efendim 9. şube, farklı yerlerde şubeleriniz var Ankara'da. Bundan sonra Anadolu Döner'in hedefleri nasıl? Ankara içi mi, şubeleşmek mi? Yani ne önerirsiniz esnafa, ticarete, çalışanlara? Genel bir görüş alayım Bekir Bolat'tan.
Şimdi bizim ilk hedefimiz Ankara'da tabii ki 30 şube yapmak. 30 şubeden sonra de genişleyerek dairesel biçimde dediğimiz yani çünkü depo ve üretim hali imalathane kurmamız gerekiyor bu işler için. Bu işleri yani biz sevkiyat olarak ilden ile sevkiyatı çok öngörmüyoruz. Yani her ilin kendi deposu, kendi bağımlı olduğu yer bir imalathanesi olması lazım hijyen açısından. Zaman içerisinde bizim hedefimiz tabii Türkiye genelinde bir 400 şube yapmak. Ama bu hedefte ne kadar yürüyeceğimizi halkımızla hep beraber göreceğiz.
İlden ile dediğiniz riskleri azaltmak mı istiyorsunuz? Buradaki risk nedir?
Tabii buradaki risk şimdi şöyle söyleyeyim. Soğuk zincire giriyorsunuz donuk ürüne. Biz donuk ürünü çok tasvip etmiyoruz. Günlük taze döner satışını uygun görüyoruz. Şimdi baton döner dediğimiz işe girdiğimiz zaman insanlarımız donmuş, çözülmüş ürünler yiyecek. Bu da sağlık açısından çok tasvip edilen şeyler değil. Yani ürünlerimizi biz genelde günlük taze olacak şekilde ayarlıyoruz. Yani sevkimizi, zincirlerimizi de o şekilde ayarlıyoruz. Şimdi Ankara bölgesinde 9 tane şubeye 3 tane aracımız hizmet ediyor. Yani her bölge sabahtan dönerlerini alıyor. Buraya yine soğuk zincirle geliyor ama donuk olarak değil.